Hem elini öpeceğim ya, şöyle durumlaşsa, şöyle elini sıkarım hmm, Tamam, Allah razı olsun. <cin Kayla> <taksâm> <basit> Allah sen de iyisin. Nasılsın? İyiyim. Allah iyilik versin. Ablacım

bu şu Meyrem'in bir akrabası varmış da. Neyse neyse. İyi iyi gidermiş. Siz nereye gidiyorsunuz? Bir güle güle ana selam götüreyim de görürsün. Sen söyle ben de varacağım buraya yarın. Ha var var öylesi iyi. Şey. Anam ben kızı zayıf İyi miyim şekerim? Ne oldu sen niye gelmedin Bekir'e? Bekir'e yeriyordu. Bekir e... Sın burada. He. E, hangi şu hangisi kalır? Olmaz. Hiçbiri kalmaz. He, onun için. Hava çıkar baktın. Sonra arkada da olmaz. He. Bu günlerde. E, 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 e Şey <laughs> Ne olacak? Zaten bekle. Nasılsın, iyi misin? Hayır, nişanda hala çekersin. He, he. Zaten ben bir daha ne olur söyle. Yok, <laughs> yok hadi. Dedi, ne diyeceğiz de şimdi söyle de. Yok, içimde kalmasın. Yok ben bunu. Ben yapmadım. Bunun hava karnından, sancısından şey yapıyordu, şikayet ediyordu. Taşmış diyordu. mı var? Taş var da taş oynamamış ki taştan diye hal. Hı -hı. Onu da bilmiyorum işte kalan neden, soğuktan neden mi oldu? Serum verim mi Benim Onun de, de. şişiyor böyle. Daha He. benim de böyle oluyor. Tek sancı. Ayağını üşüttüğümden oluyor. İşte Boğazının şu da varmış. Ay Neyse intihap gibi bir şey. Onu dağıtmaya için gözdüler. Şimdi siz nereye gidiyorsunuz? Biz şimdi koya gireceğiz. Yok adam. Valla. Ali. Sen şimdi Alisman abi. abiler burada mı? Ha burada şu, ha oğluyla gelmiş de. Ben yiyecek. buraya Safi inne vurdurdum da hastaneden buraya geldi. Ha. Onu da Murat şu <laughs> olan onu... Ulan arı da önce Hey! Çekme, dur. Al, geri sildim. Çek, çek. Ayy,